Baş.
Ee, bu kısımda böyle bir düğme var. Bluetooth özelliği var bunun aynı zamanda. Telefonunuzdan Omron uygulamasını indirdiğiniz zaman telefonunuzla bu tansiyon aleti arasında bağlantı kuruyor. Bilekten değil, ön koldan değil, kolunuzdan ölçen aletler e, manuel aletlere daha yakın sonuçlar verir. O şekilde tercih edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Parmağını. Işılak bırak çıkmaz artık geri devrilmez. Aç hele. Pilleri ne? Hı. O dijital nedir peki içinde bir tane?
Bu manşon, bu manşon,
Manşon mu?
manşon.
O ne işe yarıyor?
Bu da dijital gösterge.
Tak pillerini.
Bilirsiniz.
Kolu kalbin hizasında tutuyoruz. Avucumuzu sıkmıyoruz. Buradaki start düğmesine basıyoruz ve bekliyoruz. Zaten manuel tansiyon aletleri gibi manşon
Ya
İyi tamam. Bastın mı start'a?
bastım.
One of the country's top food producers is warning that the nation's food supply chain is breaking.
Supply chain is a huge problem. Just getting those swabs, even getting simple things like pipettes. The supply chain is absolutely broken. Prices for simple things like masks have gone up by ten to twenty times.
Bir de bana doğru çevirelim.
Tamam.
Kaç olmuş?
yüzde altmış tansiyon, nabız altmış altı. yüzde altmış, nabız da altmış altı.
yüz üçe?
yüz üçe
Hmm.
Doğru ölçüyor mu?
altmış dört.
Yüz normal mı?
Evet. Normal. <laughs> İki parçadan oluşuyor. Manşon ve dijital ekran görüyorsunuz. Manşonu kola bağlıyoruz. Kol kalp hizasında olmalı ve hasta elini sıkmamalı. Kol kalp hizasında oluyor. Hasta elini serbest bırakıyor. Tek bir tuşla basıyoruz. Tek kişi kullandığı için burayı hiç oynatmadım. Farklı özellikleri var. Onları da göstereceğiz. Şu anda bize kan basıncını ve nabzı verecek. Bekliyoruz. Manşonu sıktığını zaten hasta hissediyor. Manuel tansiyon aletleri gibi orijinaline en yakını bu. El bileğinden ölçülenler tavsiye edilmiyor. Yanlış ölçüm olabilir diye. Ölçüm tamamlandı. yüz bire altmış sekiz tansiyon normal sınırlarda, nabız da altmış yedi. Ve sonra sonlandırıyoruz işlemi. Stop'a basıyoruz. Bitiyor.
Bana dedi her gün ölç.
Tamam, her gün ölçüp yazarsın baba. Her gün aynı. Anladın mı baba? Şimdi sen kendin yapıyorsun. Hiç kimse yok evde. Ee, bu kısımda böyle bir düğme var. Bluetooth özelliği var bunun aynı zamanda. Telefonunuzdan Omron uygulamasını indirdiğiniz zaman telefonunuzla bu tansiyon aleti arasında bağlantı kuruyorsunuz.
Burada gördüğünüz gibi bir yazıyor. Böyle kaydırdığımızda iki yazıyor. Bir hafızası var. Haftalık bir hafızası var bu cihazın. İki kişi kullanıyorsa, e, burada iki işaretliyorsunuz. Bu özelliklerle takvimi işaretlemek için. E, aktif olarak bunları kullanmasanız da zaten çok basit ve pratik bir şekilde tek tuşla kullanılabilen bir alet gördüğünüz gibi. Şu anda ölçmüyorum. Manşon kolumda bağlı değil, size göstermek için açtım. Burada gördüğünüz gibi bir kişi kullandığında bir, iki kişi kullandığında ikiye getiriyorsunuz. Buradan da takvimi ayarlıyorsunuz. E, zaten kullanma kılavuzunda da Türkçe bilgileri mevcut. E, modelini de görüyorsunuz. M yedi modeli bu. E, daha farklı alt modelleri de var. En son çıkan buydu. Bunu tercih etmemizin sebebi e, kalpte atrial fibrilasyon denen bir ritim bozukluğu olduğunda bu cihazın bunu saptayabilmesi. Yani siz illa M yedi almak zorunda değilsiniz. E, ama alırken dikkat etmeniz gereken şey, e, bilekten değil, ön koldan değil, kolunuzdan ölçen aletler. E, manuel aletlere daha yakın sonuçlar verir. O şekilde tercih edebilirsiniz.
Teşekkür ederim.